Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün irmikli kesme tatlı yapıyorum. Bunun için üç su bardağı toz şekeri tencereye aldım. Üzerine üç su bardağı su ekliyorum. Ocağa alıp kaynatıyorum. Şerbet kaynamaya başladı. beş altı damla limon sıkıyorum. Ve on dakika daha kaynatıyorum. Daha sonra soğuması için kenara bırakacağım. Şimdi hamurunu yapıyorum. Öncelikle bir tane yumurta kırıyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt. Bunları güzelce karıştırıyorum. Üzerine bir çay bardağı irmik, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ekleyip tekrar karıştırıyorum. Son olarak unumu ilave ediyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu dört parçaya bölüyorum. Her birini bu şekilde kesiyorum. Bu şekilde kenara alıyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde yapıyorum. Bütün hamurlarımı aynı şekilde yaptım. Şimdi irmiğe buluyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum.
Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında pişiriyorum. Tatlım pişti. Şimdi farklı bir borcama alıyorum. Soğuyan şerbeti üzerine gezdiriyorum. Evet, bu şekilde bir süre bekletiyorum. Arada ters çeviriyorum. Şerbetini daha iyi çeksin diye. Bu şekilde arada ters düz ederek birkaç saat borcamda bu şekilde bekletiyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.